Merhaba arkadaşlar, Repliniz Web Tasarımcı'ya hoş geldiniz. Bugün size desen yapabileceğiniz, yani pattern, pattern sanırım diye okunuyor, yapabileceğimiz bir web sitesi göstereceğim. Tamamen yapay zeka destekli ve ücretsiz. Patternet nokta A I'ye girdim. Bakın burada sağ tıklayayım, Türkçe diline çevir. Benzersiz desenler oluşturun diye bir site. Ve bakın bu desenleri yatak örtüsünde kullanıyor, tişörtte kullanıyor, şortta kullanıyor. Yani bunu çalışmalarınızda da kullanabilirsiniz. Şöyle iki şekilde kullanabilirsiniz. Bir Explore Styles diyerek diyelim ki Tropical'e geldim. Buradan Generate Similar'ı tıklayarak bunun benzerinin olmasını e, sağlayabilirim. Burada Yellow Background diyor. Ben de aynısını yazayım. Generate diyorum. Bunun bana sarı arka planlı olanını düzenleyip verecek. Burada bekliyorum. Bakın bana bunun bir benzerini yaptı. Ya da şöyle gelerek Generate Patterns diyerek buradan sıfırdan ben kendim yazabilirim. Translate'e geliyorum. Şöyle sarı köpek patileri dedim. Geldim, yapıştırdım. Burada negatif promptta da istemediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Generate diyorum. Bakalım sarı köpek patileri şeklinde bana verecek mi? Vermedi. Dog paws desek sadece. Yani burada bu yapay zeka sitelerini kullanırken yazdığımız şeyler çok önemli aslında. Yani nasıl yazdığımız, yazdığımız şeyler değil, nasıl yazdığımız önemli. İstediğimiz gibi olmadı. Bunları nasıl araştırabileceğimizi bilmiyorum. Export şey diyerek explore. Buradan Yani generate diyerek farklı şeyler yapabilirsiniz ya da siz generate patterns, patterns artık neyse yaparak, deneyerek güzel şeyler çıkartabilirsiniz. Dilerseniz burada hazır olanları da indirebiliyoruz. Bakın. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala takip etmeyen varsa takip ederse çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.